Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz ve X R P'den bahsedeceğiz. Olası senaryolarından bahsedeceğiz. Desteklerinden, dirençlerinden bahsedeceğiz. Nerelere dikkat etmelisiniz? Nerelerden bu birimleri alabilirsiniz? Hedefler nereler olmalı? Bunlardan bahsedeceğim. Video içeriğini beğenirseniz, anlatım tarzımı beğen-, beğenirseniz ve bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve açıklama kısmındaki Telegram kanalına katılmayı unutmayınız. Şimdi öncelikle daha önce yapmış olduğumuz grafiklere bir bakalım. Yani bu videoda yapmış olduğum grafiklere bir bakalım. Ne kadar çalışmış, ne kadar tutturmuşuz. Bunlardan bakalım. Sonrasında güncel verilerle devam ederiz. Chiliz'den başlayalım. En son yani iki ay önce yapmış olduğumuz bu videoda böyle bir grafik çizmişiz. Hala aslında aynı seviyeler geçerli. Şurası sadece destek haline dönmüş. Burada bir düşen kanalımız vardı bizim. Buranın yukarı doğru kırılmasıyla beraber şunu hatta şöyle uzatalım. Şöylemesine aynen. Buranın böyle kırılmasıyla beraber yüzde otuzluk bir hareket gelmiş. Sonrasında bir geri dönüş, ardından yüzde kırk ikilik daha yükseliş gelmiş. Totalde yaklaşık bir aylık bir süreçte, yirmi altı günlük süreçte yüzde ellilik bir yükseliş gelmiş Chiliz'de buradaki kanalın aşılımıyla beraber. O videoda çizmiş olduğumuz destek direnç noktaları da birebir olarak, eksiksiz olarak çalışmış hatta. Bu da açıkçası güzel bir durum. Takip edenler ve grafiği, e, kendi analizlerinde kullanan yatırımcılar için gerçekten güzel bir durum. Şimdi anlık fiyatlandırmaya göre ise sıfır nokta sıfır altı yüz otuz civarlarında işlem görmekte. Hemen önümüzde bir adet direnç noktası var. Sonrasında yedi yüz on dokuz, yedi yüz, hatta şunu yirmi yapalım. yedi yüz yirmi civarlarına doğru yüzde on küsürlük bir, aynen yüzde on dörtlük bir hareket ihtimali söz konusu buradaki direnç alanını aşarsa. Fakat burada benim önümüzdeki dirençlerden ziyade dikkatimi altımızdaki destek alanları çekiyor. Çünkü hem buradaki hem buradaki destek alanı birbirlerine yakın ve o kadar kuvvetli destek alanları değil. Bu yüzden Bitcoin dominansının yukarı doğru hareket etmesi, Bitcoin fiyatlandırmasının buradaki dirençten direnç yiyip, yani red yiyip aşağı doğru hareket etmesiyle beraber Chiliz maalesef burayı deneyebilir. Bu noktaları deneyebilir. Ki anlık fiyatlandırmaya göre hemen hemen yüzde on üçlük bir düşüşe tekabül ediyor alttaki destek alanımız bizim. Ve olası bir senaryoda eğer burası kırılırsa belki yüzde kırklık, yüzde otuzluk bir düşüş ihtimali söz konusu.
Bu yüzden bence bu iki alanın takip edilmesi çok daha önemli Chiliz açısından. Özellikle biraz daha <clears throat> kısa ve orta vadede çok daha kritik noktalar olduğunu düşünüyorum. Burası kırılmazsa yapacağı hareketlerin açıkçası ben direkt olarak yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum. Yani şu hareket bile gelebilir buradan. Şöylemesine bir düşüş bahsettiğim senaryo gerçekleşirse, yani buradan Bitcoin R deyip dominans yüzdesi yukarı doğru hareket yaparsa ki e, Telegram kanalında zaten Bitcoin fiyatlandırmasını, dominans yüzdesini ve total endeks grafiğini incelediğimiz videolar paylaşıyoruz bir gün biz günlük olarak veya iki üç günde bir paylaşıyoruz zaman daha doğru olur. Eğer hani piyasa analizini merak ediyorsanız açıklama kısmındaki Telegram linkine katılabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Eğer bahsettiğim senaryo olursa şöyle bir hareket gelme ihtimali de var tabii ki, ama Bitcoin artık buradan altmış dört bin lira doğru düşerse, yani dört beş bin lira, dört beş bin dolar daha düşerse maalesef hani sıfır nokta sıfır dört yüz otuz beşlere doğru, yani buradaki bahsettiğim destek alanlarına doğru bir düşüş ihtimali söz konusu. Bu yüzden lütfen bu noktalara dikkat edin. Yani gerçekten kritik bir nokta. Ek olarak şurada şöylemesine bir düşüş trendi çizilmiş. Yani insanların şeyine bakıyorum, çizik çizgilerine bakıyorum. Ben bunu bu şekilde almak yerine şu şekilde almayı daha doğru buluyorum. Şu şekilde almayı şöylemesine daha doğru buluyorum. Ama buradan ikisi de açıkçası geçerli. Fakat ben şunun bu şekilde alınmasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde alındığı durumlarda şuradaki hareketleri de ihlal olarak sayabiliyoruz çünkü ve tam olarak üçüncü teyit yapılmış oluyor. Ama bunu böyle yaparsak maalesef herhangi bir teyit yok. Belki bu da olabilir ama iki durumda da herhangi bir üçüncü teyidi olmadığı için ben bunu bu şekilde almayı daha doğru buluyorum. Siz tabii ki kendi kararınız. Burada da güzel bir yükseliş trendimiz var. Yani önemli bir düşüş olması için, bahsettiğim alanlara düşüş olması için gerçekten Bitcoin fiyatlandırmasının çok ciddi bir yönde aşağı hareket etmesi gerekiyor. O yüzden beklentim Chiliz'de, hatta birçok alternatif birimlerde yukarı yönlü. Hatta şunu söyleyebilirim. Ben önümüzdeki iki üç haftalık süreç içinde veya bir aylık bir süreç içinde de piyasada genel anlamıyla güzel bir yükseliş bekliyorum. Hatta biraz daha e, uzun vadeye kayacak olursak iki bin yirmi beş yılında bu fiyatları mumla arayacağımızı düşünüyorum ben. Bunu da söyleyeyim. Yani sıfır nokta sıfır altı yüz otuzları ah keşke buradan alsaydık dediğimiz noktalar olarak göreceğiz. Çok çok kısa süreç içinde, yani dört beş aylık veya altı yedi aylık bir süreç içinde. Kısadan kastım bu.
Hedeflerinden bahsedecek olursak yedi yüz yirmi dediğim gibi ikinci hedefimiz. Önce burada altı yüz otuz yedi ile sıfır nokta sıfır altı yüz elli yedi arasında bir adet direnç alanımız var ama hedef değil. Zaten içinde olduğumuz mum burayı değdi, o, e, teyit etti. O yüzden yedi yüz yirmi ilk hedef olarak söylüyorum. Ardından yedi yüz altmış bir ve sekiz yüz yedi civarları, sonrasında sekiz yüz kırk civarları geliyor kısa orta vadede. O yüzden sonrasını zaten yeni bir video paylaşırım ben Chiliz'de. Şimdi burada, e, dikkatimi çekecek, e, bir durum var. Dikkatimi çeken bir durum var benim. İndikatör bir yüklensin. Şimdi önümüzde de burada zaten görüyorsunuz çok, e, önemli kritik hareketli ortalamalar var. Şuralardan bahsediyorum. Ya şu üçünden bahsediyorum. Buraların da çok önemli direnç seviyeleri olduğunu lütfen es geçmeyin. Yani olası bir kaldıraç senaryosunda buranın açılımıyla beraber şak diye belki gelebilir, bilmiyoruz. Şak diye böyle bir hareket beklemeyin. Özellikle şeyde, e, vurkaç scalp işlemlerde hani şuralardan kar almayı doğru, e, olarak düşünebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Şimdi gelelim X R P'de. Fibonacci'mizin müthiş çalıştığını görebiliyoruz. Hız direnç fanının gerçekten eksiksiz çalıştığını görebiliyoruz son iki aylık süreç içinde. Bu da yine bizi takip edenler için çok pozitif bir durum açıkçası. Desteklerimiz yine aynı şekilde çok güzel çalışmış. Dirençlerimiz yine dönüş ve breakout senaryoları olarak gerçekten veya pullback senaryoları olarak gerçekten çok çok güzel çalışmış olduğunu görebiliyoruz. Peki anlık fiyatlandırmaya gelirsek, güncel grafiği aslında bu şekilde alabiliriz. Yani burada önemli iki tane kritik direnç seviyesi, altımızda önemli iki tane destek seviyesi yine kritik olan, bu şekilde bir grafik olarak alabiliriz diye düşünüyorum. Anlık olarak sıfır nokta elli bir seksen dört civarlarında. Şimdi burada dikkatimi çeken bir şey var benim. X R P'de şimdi fark ettiyseniz çok güzel bir düşüş oluyor. Şurası istisna ama güzel bir düşüş oluyor. Sonrasında yani şöyle birden kritik bir düşüş oluyor. Sonrasında yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş yükseliyor. Sonra birden bir düşüş, yavaş yavaş yükseliyor ama o ilk düşüşü yaptığı yeri çıkmıyor. Sonrasında birden bam diye yükseliyor. Sonra birden bam diye düşüyor. Yani geçmişe bakın. Hareketlerinin tamamı o. Bakın ciddi bir düşüş. Yavaş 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 düşmüş. Şey çıkmış. Sonra ciddi bir düşüş. Şuraya kadar hatta otuz sekiz lira. Sonra tekrardan bir çıkış. Hafif düş, hatta yani ciddi bir düşüş. Yukarı doğru çıkış, ciddi bir düşüş. Sonra birden bir yükseliş.
Yani hep aslında benzer hareketleri yapıyor. Bunu bu arada şimdi fark ettim. Yani ay, yıllardır hatta Chiliz X R P videosu paylaşıyoruz burada. İlk defa paylaştığım bir şey. Doğru anlatabildim mi? Sizlere doğru aktarabildim mi? Bilmiyorum. Ama ya çok ciddi bir düşüşün ardından böyle minik minik yükseliyor. Ama ilk düştüğü noktaya gelmeden tekrardan çok çok ciddi bir şekilde düşüyor. Sonrasında tek bir yükselişte ilk düştüğü noktaya geliyor hep. Ya o yüzden şöyle hatta haftalık grafiğe bakacak olursam şuranın tamamı yani iki bin yirmi üç Kasım'dan beri bir yıl olmuş neredeyse hep aynı hareket içinde fark ettiyseniz. Şu alan içinde. Şuraya baksanıza, hatta şurayı saymasak belki Mart'tan beri. Ya hep aynı hareket. Aynı noktalarda. Bunu gerçekten şimdi fark ettim. Orta uzun vadede işimize yarayabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani buna göre çok güzel işlemler çıkabilir. Önemli majör desteklere göre düşüş ve yükseliş oluyor çünkü. Ve bunun sonucunda inanılmaz güzel yüzde binlik, yüzde iki bin R O I'lik işlemler çıkabilir. Bununla ilgili de yine bir strateji yapmayı düşünüyorum. Hatta sırf bununla ilgili X R P özel bir indikatör de kodlayabilirim, bilmiyorum. Ama yani gerçekten böyle çok hoşuma gitti açıkçası. O yüzden böyle detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi anlık olarak dediğim gibi elli bir yetmiş civarlarında. Hemen altımızda elli yirmi yedi ve elli bir on dokuz civarlarında bir adet destek alanımız var. Kırılımıyla beraber kırk sekiz elli dokuz yuvarlama kırk sekiz altmış bir sonraki destek noktası. Buranın kırılımıyla beraber çok farklı senaryolara gireriz. Ben zaten yeni bir video paylaşmış olurum. Muhtemelen Telegram kanalında sadece X R P ile ilgili eğer böyle bir şey olursa. Yükseliş senaryosunda buradaki düşüş trendinin aşılımıyla beraber inanılmaz kritik ve çok kuvvetli majör bir direnç hattımız var ve büyük bir alan açıkçası. elli iki altmış ve elli dört kırk dört arasında bir adet direnç alanımız var. Aşılımıyla beraber elli beş yetmiş, elli altı altmış, sonrasında elli sekiz doksan, elli dokuz elli ve altmış bir otuz civarları gelmekte saygıdeğer Kripto Cenneti izleyenlerim. Burada benim beklentim Chiliz'deki noktayla aynı açıkçası. Bitcoin buradan kuvvetli bir direnç yemezse veya buradaki direnç testinden kuvvetli bir re-, e, reject red yemezse benim beklentim X R P'de de aynı şekilde elli dört civarlarına doğru bir hareket. Ha, çok büyük bir hareket mi? Değil. yüzde dörtlük bir hareket. Eğer burayı aşar veya buranın içinde kalıcı bir noktaya gelirse ve Bitcoin dominansı, yani Bitcoin hakimiyetinin piyasaya etkisi çok ciddi olmazsa, yani Bitcoin dominansı yükselmezse ciddi oranda buranın aşılımıyla beraber elli altı elli yedi civarlarına doğru bir hareket bekliyorum ben X R P'den ve anlık fiyatlandırmaya göre hemen hemen yüzde onluk bir yükseliş. Maalesef ya benim beklentim açıkçası burada olduğu gibi işte kaç günlük diyelim, bir aylık yirmi günlük bir süreçte yüzde otuzluk bir hareket ben X R P'den beklemiyorum kısa vadede.
Bugünlük videomuz bu kadar değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, bol kazançlar. Görüşmek üzere.